Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere fit, besleyici ve diyet yaparken rahatlıkla tüketebileceğiniz fit toplar tarifi veriyorum. Öncelikle malzemelerimizde havuç var. Havuç bizim için çok önemli. Burada 4 tane havucumuz var. Bunları haşlıyoruz. Daha sonrasında 10-12 adet hurmanızın büyüklüğüne göre hurma kullanıyoruz. Benim kullandığım hurma bal hurma. Oldukça şerbetli ve tatlı hurmalar. Siz kendi hurmanızın tatlılığına göre ayarlayabilirsiniz. 1 çay bardağı kadar yer fıstığı, 1 çay bardağı kadar da yulaf ezmesi kullanıyoruz. Ben oldukça fazla yapmayı düşünüyorum. Malzemem o yüzden fazla. Ve bir robota ihtiyacımız var. Haşlanmış havuçlarımızı robotta gördüğünüz üzere çekiyoruz. Burada havuçların iyice ezilmesi önemli ama yine de çok fazla çekmeyelim. Çünkü biraz sonra diğer malzemelerimizi de koyacağız ve bir tur daha çekeceğiz. Burada önemli olan elimizde yumuşak şekil verebileceğimiz bir harç elde etmek. Gördüğümüz gibi burada havuçlarımızı güzelce çekiyoruz. Bu kıvamda olması yeterli. Gördüğümüz gibi hala çekilebilen kıvamımız var. Ama şu an için yeterli. Çünkü biraz sonra hurmalarımızı, yer fıstığımızı ve yulaf ezmemizi içine koyup bir tur daha çekeceğiz. Hurmalarınız sertse suyun içinde bekletebilirsiniz. Benim hurmalarım yumuşaktı, ben bekletmedim. Çekirdeklerini çıkardım. Fıstık ezmesi ve yulafımı da koydum. Şimdi tekrardan bir tur daha çekeceğim. İkinci çekmemiz daha önemli çünkü burada tam olarak cezerye kıvamını elde etmemiz gerekiyor. Çok aşırı yumuşak olmasın. Evet, ben biraz içinde hafif kıtırlığını seviyorum. Hem yulaf ezmesini hem yer fıstığının hafif dişe gelmesini sevdiğim için daha fazla çekmedim. Bu kıvam benim için gayet uygun bir kıvam. Burada gördüğünüz harçtan 30-35 tane kadar yuvarlak toplar elde ediyoruz. Tabii siz daha küçük yaparsanız 40 tane kadar bile elde edebilirsiniz. Çayın kahvenin yanına ara öğün olarak çok kolay ve pratik bir şekilde servis edebilirsiniz. Hindistan cevizimiz var. Yaklaşık yarım çay bardağı kadar. Onu geniş bir tabak içerisine alıyoruz. Çünkü harcımızdan aldığımız topları bunun içerisine yuvarlayacağız. Bu şekilde koyuyoruz. Hindistan cevizini üstüne koyuyoruz. Zaten hemen şekil alıyor. Ele yapışmıyor kesinlikle. Şeklimizi verdikten sonra ayrı bir kaba alıyoruz ve tamamdır. Bu şekilde ayarlayabiliyoruz. Ve en sonda istediğiniz gibi servis edebilirsiniz. Ben rahatça görün diye bu şekilde tabakta servis ettim. Üstlerine her zaman kolaylıkla alabileceğimiz kürdanlarımızı koydum. Şimdi ne kadar yumuşak bir kıvamda olduğunu görüyorsunuz. Elinizle rahatlıkla şekil verebilirsiniz. Farklı şekillere, kalıplarla da yapabilirsiniz. Top benim için daha kolay oldu. Yumuşaklığını görün istedim. Elimde de sizin için basacağım. Ne kadar kolay, tatlı, yumuşacık bir top. Tatlı isteğinizi çok güzel bir şekilde bastıracaktır. Bu arada tatlısı gayet yeterli ve yerinde oldu. Dediğim gibi benim hurmalarım oldukça tatlıydı.
Sizin hurmalarınız daha az tatlıysa hurma miktarını artırabilirsiniz. Hurma biliyorsunuz ki doğadaki birçok amino asidi içerdiği için aynı zamanda çok faydalı bir içerik. Aynı zamanda yine kan şekerini aşamalı ve dengeli bir şekilde yükseltiyor. Böylece tatlı krizlerinizde oldukça faydalı olacaktır. Burada içindeki yulaf ezmesi ve yer fıstığını görebiliyorsunuz. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Denediğiniz zaman siz de çok beğeneceksiniz. Yapacaklara şimdiden afiyet olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.